Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber OM 2 3 4 kişilik oyun oynayacağız.
2, 3, 4 kişilik oyun.
Tamam işte o. Yanımda kardeşim ve amcam var bildiğiniz gibi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi başlıyoruz biraz.
İlk başta başlayalım. Dur, bunu oynama dur. Bunu buradan başlayacağız. Tak. 2, 3 kişiyiz biz. Ben maviyim.
Ben kırmızıyım.
Bu İbo.
Sarıyım.
Paraları toplayacağız İbo.
Tamam.
Yavaş İbo.
En çok para toplayan kazanır İbo.
Sen bunu oynadın mı?
Ulan hep aynı yerde dolaşıyorum ben.
Amca sen bunu oynadın mı?
Yukarı zıplıyorum. Tek başıma nasıl oynayayım ben bunu Mehmet?
İkili basarsanız daha iyi oluyor.
Evet, burada bir altın gördüm sanki.
Ben de altın.
İbo çık yanımdan. Tepeme binmesene sümsük.
Oha, mavi çok topladı.
Mavi benim. Amca hepinizi yener oğlum. Çık lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum çıksana.
Ben daha çokum. <laughs>
Pislik torbası, senin yüzünden de tarafa gittim bak. Çıksana oğlum. Ya bu çocuk bana çarpıyor.
Kim kazandı?
Ben.
Mavi.
Ben de ikinciyim.
Ben üçüncü.
Başa dur. Ha. İkinciye tıklayalım. Sıra sıra tanıtalım oyunu. Bu ne? 3 kişi.
Ha, şunlardan geçeceksin.
Evet İbo düzgün yere basar mısın lütfen?
Ay.
Ben hangisiyim? Ben yukarı. Aa, ben yukarıdaymışım.
Hop.
Ve geriye gitmemeniz gerekiyor. Ben başardım.
Aa, ben bir kere indim aşağı. Şimdi yukarı çıkıyorum. Evet. Tekrar yaptım. <clears throat> Hey, yandım.
Ben yapamıyorum. Heh, nihayet.
<clears throat> İbo.
Neler yapalım?
Düzgün bas.
Abi bence sen...
Abi klavye yapmışlar bak. Q seninki, benimki C. Amcamınki M.
Evet. İbo sen bilmiyor musun oynamasını oğlum?
Ya abim bence kırmızıya geç. Ben sarı... Abim sarıya geçsin.
Ben kazandım, ben kazandım. Kırmızı kazandı.
Ben.
Hayır. Üçüncüye tıkla bakalım.
Abi.
Tamam sus.
Bu ne? He, şeyleri vuracağız. Pervaneleri. Vurdum.
Kendi rengimize.
Vurdum. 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 Hadi lan. Iskaladım. Yine vurdum.
Ben sürekli vuruyorum.
Göremiyorum.
Ben sürekli vuruyorum.
Mehmet durmadan basıyor baksana.
Abicim ben nasıl yapacağım? Abi bu ne ya?
<laughs> İbo 9.
<laughs> Hadi oğlum, hadi oğlum.
Ben hafif basıyorum çünkü orası.
Mehmet'le biz yarışıyoruz galiba. İbo sen ne yapıyorsun?
Aynen.
Bassana oğlum böyle bizim gibi durmadan.
S
O denk geliyor.
O şey yapıyor ya.
safe.
Evet, bir farkla kazandım ha.
Evet.
Valla.
Evet. Sen benden öndeydin. Sana 4 kişi açayım, oraya basma. Şuraya bas. P'ye.
Bu ne şimdi? He, şeyleri vuracağız. Evet, vurdum.
Ben de vurdum.
Vuramadım.
Ama ben size atmak istiyorum.
Bizi atsan ne olacak ki?
<laughs>
Oku vuracaksın. İbo durmadan
Ben vurdum.
Benim okçuluğum.
vuruyor ya. Bak ya, İbo vurdu yanılttı bizi ya.
Benim okçuluğum.
Vurdum.
Benim okçuluğum.
Şampiyon. Aha.
Ama benim okçuluğum çok kötü.
Direkten basarsanız dönmüyor.
Yine vurdum.
We, we.
Yine vurdum. Yine vurdum. Hiç ıskalamıyorum.
We.
Vii, ıskaladım.
We, we, we.
Vii.
Ben de vurdum.
We, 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 we.
Mehmet senin kafana atacağım oku şimdi.
Aha. Rastgele sıkıyorum, denk geliyor abi. Bir kere vurdum.
<laughs> Kim kazandı? Ben kazandım.
Mavi.
<clears throat> Bu ne? Şimdi ne yapacağız acaba?
Top, voleybol bu.
Karşıya mı geçeceğiz?
Hı-hı.
Ha, sen topu bize atacaksın. Biz de sana atacağız böylece.
Artık sen tutamazsın, ben tutacağım.
Hadi Mehmet, hadi Mehmet, hadi Mehmet. Ne oldu Mehmet? Yandın.
Kaybettiler.
Hadi.
Ben şu ikisini, dur bir dakika, şunu ortaya çekeyim.
Aferin İbo. Yine yandı.
Ya! Sarı kanka sahibi bana pas ver. Tamam. Al.
Hadi İbo. Düşürme yere. Düşürürsen yanıyoruz. Hadi İbo.
Düşürün yağmur.
<laughs>
<laughs> İbo kendi kalesine gol atıyor.
Aferin İbo. İyi vurdun ha. İbo vur İbo.
Hadi bombastik, hadi
Sen de vur.
Yandı.
Ve biz kazanacağız.
fantastik. Oğlum dakika bitiyor. Sarı. Düzgün oyna koçum.
Vurdum kafayı. Vur kafayı İbo. İbo kalacak orada. Bayıldı, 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 bayıldı.
We, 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 we.
<laughs> Bayıldı, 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 bayıldı. Lan geldi top. İbo vur, vurdum sana.
Top geliyor ama biz ölüyoruz.
Pas attım İbo. Biz kazandık.
Bir kere de şunu açalım şu en son.
İbo. Bu ne?
Ben de bilmiyorum.
Bunu mu vuracağız şimdi böyle yine?
Ha. Evet.
Sen bizim kalemizi atacaksın, biz senin kalene. Bir kere vurdu geldi.
Evet, gol. Ne? Bu
Direkt bas bas.
İbo öyle yapma.
öyle şey. Bu orijinal 2-3-4 gibi değil. Oynadığımız biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Öbür 2 kişi 4 kişilik oyunda da vardı bu. İbo ne yapıyorsun lan? <laughs> Seriye taktı İbo Batur Kütüre.
Ama bunda daha
İbo vur.
Vur. Ya.
hızlı biliyorsunuz arkadaşlar.
İbo adam bizi tek başına yendi oğlum ya. Beceriksizsiniz. Rastgele atıyorsun İbo.
Belki zahmet oturur. <laughs> Bak oturuyor.
Lan sarı tut.
Heh, yendik bir kere, gol attık. 3, kaç bir o?
Ben attım ben.
2-1 mi oldu? 3-1 mi oldu?
2-1. Ben 2'yim.
Hah vurdum.
Oo. Oo.
Aha bir kere daha vurdum. Geliyor Mehmet. Mehmet geliyor Mehmet.
Hayır, hayır.
Evet.
Ve gol.
2-2. Tamam, ben beraber oldu.
Berabere bitti. Bitmedi ki.
Ay.
Berabere hepimiz kazandık.
Evet.
Dur bakayım.
Bu sefer bir şey buldum.
Aa.
Şu yolu yapalım hadi.
Bu ne?
Bu ne?
Böyle yollar gelince şey yapacaksın.
Ne?
Ha.
İbo sarıya geçecek. <laughs> Lan ha şöyle bir şey. Böyle.
Altınları topluyoruz oğlum ya.
Sopalara değersen ölüyorsun.
Ölüyorsun evet. Aha ben değdim bir kere. Ölmedim ama.
Ha, başın dönüyor sopalara değersen.
Allah.
İbo.
Ne?
İbo sen böyle oynama koçum.
Ben soğan altınları kapa kapa gidiyorum. Tek başına.
Evet arkadaşlar, şu an önde olabilirim. Çünkü önde olmak çok güzel bir şey arkadaşlar.
Benim sırası soğan kendi kendine gidiyor.
3 boyutlu şey yapmışlar bunu gibi.
3 boyutlu mu?
Aynen. Baksana sen öndesin. Ben bir arkadayım.
Hızlandı mı şimdi bu? Ne oldu? Mavi kazandı.
Sen
Ben
Sen
kazandın.
kazandım.
kazandın.
Şu topu aç bakayım.
4 kişilik.
Bunu da oynayalım mı?
Burada ne yapacağız?
4 kişilik de ben de.
Saat mi bu ne?
Ha, kendi rengimizi.
Nasıl kendi rengimiz lan?
Kendi rengimizi yapmayacağız.
Ha şöyle yapacaksın.
Saati ayarlıyoruz burada.
Ne saati bu ya? Ha sarı oldu lan. Tam üstüne bastım sarı oldu ha. Bak mavi yaptım. Ben bunu anlamadım. Tam böyle saatin üstüne getireceksin Mehmet galiba. Bir sağa dönüyor saat, bir sola dönüyor.
Ben yapıyorum.
Saat ayarlamam gerek. 9.30'u ayarladım. Bıtık.
Ne oldu şimdi?
Kimse kazanamadı.
Kimse kazanamadı.
Kimse bir şey beceremez. Şu topu aç bakayım.
Bunun bu.
He.
Bu ne ya?
Değil mi?
Kuşların intikamı.
He bu şeydeki oyundan.
Lan sarı kurtar koçum.
Vur İbo, vur İbo.
Wow.
Bana ne ulan, çık lan şuradan. Atarsan dayak yersin.
Hayır. Abi ne yaptın ya?
Bak ben kendin de yapıyorsun.
Aha gol.
Bu sefer ben yapmadım ama.
Oğlum yeter lan yeter. Bizim adımız takım.
Kendi kalesi.
Birbirlerimizi öptük.
White.
Öptüm onu.
White. Kurtardım amca topu.
Hayır gidiyorum. İbo, İbo, İbo.
Hayır. Hayır.
İbo çıkar onu oradan.
Gol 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 gol.
İbo, İbo, İbo.
Oo.
Ha gitti tamam.
Tamam, güzel güzel gitti.
Gol.
Aa vuramadım. Tam topun yanında durdu.
Bunların hepsi bana dalıyor.
<laughs>
Bunlar neden duruyor?
Hayır.
Yo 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 yo.
Pislik çık buradan. Kendi kalesine gol attı bak bak.
He, basa basa çekecekmişsiniz.
Hop.
Basa basa.
He.
Bir dakika, şunu açalım.
Ha, bu ne?
Amca basa basa.
Sumo'ya benziyor şeydeki. Değil mi?
Uy.
Uy.
Aa biri gitti.
Abime attım.
<laughs> O da ben attı.
Ben abime atıyorum. Kırmızıyı.
Hadi hadi cümbaz çıktı merdane.
Abi ya. Ben gittim.
<laughs> Çıktım.
Basılı tutma gücü.
Çıktı meydane.
Oo. <laughs>
<laughs> Çıktı meydane.
<laughs> Ha kendini attı.
Vıy vıy vıy.
Vıy vıy. <laughs> Benimki gitti.
Ulan iki kişi bunlar.
Sen de git koçum.
Aa dışarıdakiler ne onlar?
Vıy.
Yuvarlak şeyler.
Bilmiyorum. Onlara değersen seni geri atıyor.
Valla iyi.
Ya, <laughs> ben hiçbir şey yapmadan kazandım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum dolun lan.
Ben bir kere ona değeceğim.
Saldır.
Bir şey olmadı.
Saldır İbo.
Lan sarı niye yaptın beni? Özür dilerim kardeşim.
İbo saldır İbo İbo İbo.
Oo.
Oley. Dışarı çıktım.
Sarı kazanıyor abi ikide bir ya.
Ben bu sefer hiçbir şey yapmayacağım. Siz kendi kendinizi dövün.
Oo.
Allah kahretsin.
<laughs> Sarı.
Oley, kazandım.
Herkes iki. Q'nun gücü.
Kız.
Attı beni dışarı.
Kız.
İbo. Abini at.
Q klavye.
Oo.
Allah kahretsin ya.
Ya.
Evet sarı, çok teşekkürler kanka. Sus lan.
Oo.
Q klavye gücü.
<laughs> Ya.
<laughs> Ben mi kazandım lan?
Ben. Q klavye.
Oo.
Q Q Q Q.
Süre bitti.
Ve
Kırmızı kazandı.
Evet.
bir kere de şunu oynayalım.
Şu ne?
Aa, meyve kesmece.
Aa,
Nasıl meyve keseceğiz bunda?
Meyve gelince böyle basacaksın.
He, ateş ediyoruz.
ben meyve keseceğim. Meyveci İbrahim.
Eskiden bir tane oyun vardı, böyle bıçakla çiziyordum.
Ya ben hiç vuramıyorum.
Bir tane vurdun işte, daha ne istiyordum.
Ben de.
Allah Allah, bu nasıl meyve kesmece ya?
Ben de hiç vuramıyorum. Ben bir tane vurdum.
Ben bir dünya kesiyorum ha.
Ah, ben de kesiyorum.
Hayır şu çifteyi.
Öğrendim kesmesini bak.
Ben de. Abim hep kesmiş ama.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bildirim tuşuna basmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolarımızdan haberdar oluruz.
Oyunun linkini de açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Evet, rastgele seçti şu an kendi.
Aa, yol yapacağız.
Ha, kendimiz yapacağız.
Benim yolum.
Kendimizi boyayacağız.
Benim yolum.
Kendimizi değil, yol yapacağız, yol.
Evet.
Şş, sarı kim lan? Sarı sen.
Benim yolum.
Sarı, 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 sarı.
Benim yolum.
Kırmızı buralara yol yapmış. Bak ben de arkasından düzeltiyorum.
Wee.
Benim yolum.
Sarı.
Benim yolum.
Sarı, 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 sarı.
Kırmızı git buradan.
Sarı benim yolum lan bura.
Sarı.
Sarı benim yolum.
Benim yolum. Benim.
Herkes benim yolumu kapmış. Hop, ben de bunları kendi yolum yaparım.
<laughs> Sarı yapıyor, ben arkasından bozdum sarının yaptıklarını.
Ben de sarının yaptıklarını bozdum.
Oğlum çıkın.
Oha, ben kazandım.
Mor İbo kazandı lan.
Ben kazandım.
Bu ne şimdi?
Bu ne?
Ha, şunları vuracağız.
Şurada kırmızı şeyler mi? Ha.
Onlar o benimki, haberiniz olsun. Ha, hepsini vurabilirsin.
Hepsini vurabiliyoruz Mehmet.
Anam gelir.
Ben böyle sıkıyorum.
Hayır. Hayır.
Aa, böyle sıktı mı sağ sol yapıyor. Dönmeye gerek yok.
Yiyebiliyor musunuz? Ben yedim bir tane.
Oo.
Aa.
Bunlar böcek. Bunlar radyoaktif böcek. Sarı da sen de.
Ya düzgün yere bas.
Sarı sen de vur koçum.
Ben göremiyorum bunları. Mehmet sen nasıl ateş ediyorsun öyle ya?
Evet.
Böyle.
Basma ona. Dur.
<laughs>
Ben seçeceğim şimdi, dur. Dur geri gel.
Bu ne?
Aa, komik son var.
Aa, bunu oynadık. Geri gel geri.
Şunu seç, balon.
O güzel değil bu oğlum ya. Bak niye tıkladın şimdi sen oraya?
Bir şey tıklamadım ki de.
Şu ne, bunu oynamadık. Başlat.
Ha, ok ok.
Bu ne şimdi?
Ya ben yandım.
Aa, dolaşacakmışız. Bir daha aç bakayım onu.
Evet.
Ha,
Şeylerde dolaşacağız. Etraflarda. Sağa sola yanma. Dönüyor, dön diyor, dönüyoruz. Bak yandı sümsük.
Lan. Ben de sarı oldum.
<laughs> Tamam, kapat videoyu.
ben bas. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bu oyun oynamak istiyorlarsa açıklama kısmından linkini bulabilirler. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Aynen.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.